Şimdi iyi izleyin. Nasıl oldu? Kolum düştü, yardım edin, imdat! İmdat, kolum düştü, kolum!
Şimdi kenara çıkın ve neler yapabildiğimi izleyin.
Ha? Benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Koca kayayı yumruk atarak 5 metre fırlattı.
Çıkın, gücümü göstereceğim size şimdi. Aman Allah'ım, kolum kısaldı, kolum kısaldı. Hadi 303 dostum, sıra sende. Göster şunlara gücünü. Geri çekilmek ister misiniz ha?
Biz geri çekilmeyiz herobrine. Her zaman savaşırız. Arkadaşlar, herkes videoyu beğensin ve yorumlara Kerem Komiser yazsın. Ve gücümüzü toplayalım hadi. He? Bu da ne böyle ya? Herobrine, bunu nasıl yaptın? Herobrine, 303, witherman, alın şu paraları ve benim yerime en güçlü vuruşunuzu beraber yapın.
Finish him! Get over here! Bu yarışın kazananı Mr. Beast oluyor. İşaretimle bir yarış başlayacak ve finish çizgisine ilk ulaşan yarışmanın kazananı olacak. Hazır, başlayın.
Hadi arkadaşlar, hadi daha hızlı koşun, daha hızlı. Şunları geçelim çabuk. Geliyoruz Kerem komiserim, geliyoruz, hiç merak etmeyin. Aa, of, olamaz ya, olamaz.
Ben de tükendim komiserim. Devam edin siz, devam edin.
Arkadaşlar, yardımınıza ihtiyacımız var. Basın beğen tuşuna ve turbo gücümüzü açalım hadi.
Yarışmanın kazananı Kerem Komiser oluyor. Yarışmayı anlatmama gerek yok. Siz gerekeni yaparsınız.
En sevdiğim şey yumruk atmak. Şimdi iyi izleyin.
Perfect. Bu benim için çocuk oyuncağı.
Arkadaşlar, 100.000 dolar karşılığında benim yerime vurabilecek güçlü birisi var mı?
100.000 dolar mı? Ben vururum, ben.
Dostum, sen vurabilir misin? Bunları geçebilir misin?
Evet, ben vururum ben.
İyi bakalım dostum. Hadi vur benim yerime o zaman.
Siz hiç merak etmeyin. Makineyi kıracağım şimdi. Hayır! Olamaz ya.
Kimse beni geçemez.
Şimdi size göstereceğim Kerem komiserin gücünü.
Bu yarışmanın kazananı herobrine. Şimdiki yarışmamız halter kaldırma yarışması.
Ben başlıyorum Bilge Büyücü. Bu iş benim için çocuk oyuncağıydı.
Hiç zorlanmadı. Galiba kaldırması çok kolay. Ben geçiyorum.
Zengin, iyi misin dostum? Kaldın öyle.
Sanırım kilitlendim komiserim. Belim çok fena tutuldu.
Sıra bana gelince göstereceğim size gücümüzü.
Ben geçiyorum o halde. Bu iş bu kadar gençler. Fazla zorlamaya gerek yok.
Adam resmen halterle dans etti ya.
Şimdi beni izleyin komiserim.
Bunu yapmak çok kolay olacak.
Hadi Kerem komiserim, başarabilirsin hadi.
Bu çok ağır arkadaşlar. Kaldıramıyorum.
Bırakmayın sakın komiserim, yapabilirsiniz.
İşte bu kadar be. Ha, bu da ne böyle be? Bırak beni herobrine. Şakanın sırası değil. Bırak beni.
Dostum ya, bu çok eğlenceliydi.
Bunu sen istedin. Al sana eğlence.
Aa, kafam kafam. En uzağa atan ekip bu yarışın kazananı olacak. Ben başlıyorum.
Yes! İşte bu be!
Çok iyiydin zengin.
Hiç fena değil he.
Şimdi size gerçek bir atış nasıl yapılır göstereceğim. Good job. Bu iş böyle yapılır çocuklar. Benden öğreneceğiniz çok şey var.
Ben küçükken okulda sporcu kolu görevlisiydim. Cirit nasıl atılır göstereceğim size. Düş peşimden kötü şans, düş peşimden.
Şimdi size gerçek cirit atışını göstereceğim.
303'ün attığı cirit yok oldu. O yüzden atışı geçersiz.
Hayır hayır. Gücüme hakim olamadım.
Finish him.
Oha, ne kadar uzağa fırlattı.
Bu erkek adam işi Kerem komiser.
Çık kenara herobrine. Sana erkeği göstereceğim şimdi.
<laughs> Bu muydu erkek Kerem komiser ha?
Arkadaşlar hemen videoyu beğenin ve abone olun çabuk.
<laughs>
Şimdi süper gücü aktif edelim ve Herobrine'i uzaya fırlatalım. Teşekkürler dostlarım.
Herkes hazırsa başlayın arkadaşlar. İkinci etap taş kırıyoruz. Sırayla başlayın. Üçüncü etap mermer kırıyoruz.
Sanırım ben başaramayacağım. Çekiliyorum.
Aa, elim çok acıdı. Sanırım sonraki eli ben de başaramayacağım. Şimdi yolun sonu. Obsidyen kayasını kırabilen grup 2 puan alacak.
Aa, kolum çok acıyor, çok acıyor.
Bu iş bizim arkadaşlar. Bu iş bizim arkadaşlar.
Kıramadı.
Kıramadı.
Beni çok kızdırdınız. Arkadaşlar son bir defa desteğinize ihtiyacım var. Üçlü gücü aktif etmek için hemen abone olun ve videoyu beğenin. Yorumlara da Kerem Komiser yazın çabuk.
Kerem Komiser 2 puanı sonuna kadar hak ediyor ve 5 puana ulaşarak yarışmayı kazanıyor. Bu sayılmaz. İlk denemesinde başarısız olmuştu. Kimse puan kazanamadı sayalım. He, aslında Herobrine haklı. İlk denemede başarılı olamadın. Bu oyun iptal oluyor maalesef ve maalesef bir kazananımız yok arkadaşlar.
Durun durun. Ben zaten tarafsızım. Ama iyilik her zaman üstün geldiği için ben tüm puanlarımı Minecraft Akademisi'ne veriyorum. Benim puana ihtiyacım yok sonuçta. Gerçekten mi? Bu olabilir mi?
Bu olabilir arkadaşlar. Mr. Beast sizin tarafınıza geçtiği için puanları size yazıyoruz.
Ve sonuç değişmiyor. Yine kazanan Minecraft Akademisi oluyor.
Mr. Beast bizimle olduğu için hepimiz kazanıyoruz.
Hayır ya hayır. Kendi dünyamda yenildim. Bu haksızlık. Ne yazık ki öyle oldu Herobrine. Sonuçlarla ilgili itirazı olan yorumlara yazsın. Yorumlarda tartışalım.
Bu süper fikir. Herkes yorumlarda fikrini yazsın. Sonuç sizce adil olmadı mı?
Kerem Komiser,
Komiser Kerem,
Komiser Kerem Komiser Kerem Komiser Kerem Komiser Kerem Komiser.
Kerem Komiser, Kerem Komiser, Kerem Komiser, Kerem Komiser.